Çok güzel oldu değil mi? Bodrum'da daha çok şeyler var aşağıda.
İyi, ben onları da tamir ederim.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Buraya ne oldu böyle? Sen mi yaptın?
Ya hiç olur mu öyle şey Aziz Bey ya? Yapabilir mi ya? Baksana cılız ufacık bir şey. Bak bunu da aşağıdan getirttik, yıkadık, ettik, yamadık yani. Ben yamadım bak. Taş gibi taş, taş, taş. Ah! Allah!
Aziz Bey.
Toplu saç sevmem. Bundan sonra böyle dolaş.
Tamam Aziz Bey.
Ay, bu ne?
Keçiyi kesip pişirin. Erzak aldık, pilav da yapın. Akşama güzel bir sofra kurun.
Hay Allah Aziz Bey, Allah razı olsun.
Azime ne yapıyorsun?
Allah razı olsun. Siz ki bize et yediriyorsunuz. Allah sizden razı olsun.
Onlar sizin için değil. Antakya'nın beyleri gelecek. Akşama misafir var. Hadi hadi oyalanmayın. Hadi vakit az. Hazırlıklara başlayın. Azime. Azime.
Gel gel. Sana havadislerim var.
Hayırdır inşallah.
Hayır hayır. Aziz Payidar'ı bankaya girerken gördüm.
Ne iş varmış orada?
Gittim sordum hemen. Kredi almak için gitmiş. Babasının atölyesini açmak istiyormuş.
Parayı vermişler mi?
Yok ya. Kim ona kredi verir ki?
Ben veririm. Dayı. Aziz para aramaya başladığına göre benden başka şansı yok. Demek ki yakında kapımı çalacak.
Yani. O kadar emin olma. Beyleri akşam çiftliğine çağırmış. Belli ki onlardan yardım isteyecek.
Çağırsın. Bakalım kaç kişi gidecek. Bakalım kim yardım edecek Aziz Efendi'ye.
Eski günlerdeki gibi.
Beğendiniz mi Aziz Bey? Hepsini ben yaptım.
Azime sen yumurta bile kıramazsın. Bundan sonra yemekleri sen yap.
Tamam tamam tabii yaparım Aziz Bey.